Hayırdır? İzinli değil miydin?
İzinliydim de sana misafir getirdim. E, ben çıkayım o zaman, siz de konuşun işte.
Şinasi, ben senden özür dilemek için geldim. Macit'le benim Eskişehir'de olduğumu sen söylememişsin babama. Pelin söylemiş. Ama o kadar çok kızmıştın ki bana. Ben de senden şüphelendim. Özür dilerim. Beni affedebilecek misin?
Otursana. İlk karşılaştığımız zamanı hatırlıyor musun?
Çocuktuk.
Bayramdı. Sen elinden şekerlerini alan çocukların peşinden koşarken bana çarpmıştın.
Çamura düşmüştün.
Bayramlığım batmıştı. Sonra sen benden özür dilemiştin. Ben de
Elindeki bütün şekerleri bana vermiştin.
niye vermiştim biliyor musun? Çünkü özrün içtendi. O an peşinden koştuğun şekerlerin umurunda bile değildi. Tek düşündüğün benim seni affetmemdi.
Hala öyle Şinasi. O gün bana nasıl kızmadıysan, beni affettiysen, yine affedemez misin?
Öyle değil Neriman. Ben seni affettiğimde sen bana bakıp kocaman gülümsemiştin. O an aklımda ne hevesimi almadan batan bayramlığım ne de eve gidince annemden işiteceğim azar vardı. Şimdi ben seni affettim desem de ne sen bana bakıp öyle kocaman gülümseyeceksin Ne de yaptıkların söylediklerin aklımdan silinecek.
İnsan bazen yakınındakini çok kolay kırabiliyor. Ne söylesen haklısın.
Çok sevgili Macit'tir. Çekinme. Aç.
Şinasi.
Söyleyeceklerim bittiyse.
Efendim Macit.
Aşkım, ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Ee, akşama kına gecesi var da Nezahat ablanın. Onun için hazırlık yapıyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Hala iş arıyorum.
Hmm, nasıl gidiyor?
Pek iç açıcı değil. Ama bulacağım.
Ben inanıyorum sana. Kesin bulursun.
Akşam görüşüyoruz değil mi?
Yok, dedim ya işte kına gecesi var diye.
Desene sensiz geçen bir gece daha. Neyse sevgilim. Öpüyorum seni.
Ben de.
Ne diyor?
İş arıyormuş.
Onu sormuyorum. Şinasi ne diyor?
Ne desin Fahriye? Kırgınmış işte bana. Zaten tam böyle Şinasi ile konuşurken Macit aradı. Artık bana niye verdiysen bu telefonu.
Aa!
Anne, babamla ne zaman konuşacaksın? Bak sırf senin şu gereksiz inadın yüzünden adam günlerdir otel odalarında kalıyor.
Konuşurum Duygu.
Ne zaman anne? Hani bize her şeyi kanıtlayacaktın. Ne oldu? Hiçbir şey kanıtlayamadın. Onun için bize söz verdiğin gibi gidip babamdan özür dile, eve geri dönsün.
Ay tamam. Konuşurum dedim. Tamam Duygu.
Ne zaman anne? Ne zaman?
Ablacığım. Daha hazırlanmamışsın. Bak insanlar yavaş yavaş gelmeye başlar.
Vallahi sabahtan beri git gel <laughs> anca işte.
Abla.
Ne var canım? Sen yine niye öyle mahzunlaştın?
Sonunda bizim evimizden de kendi istediğiyle evlenen biri çıktığı için çok seviniyorum.
Ya.
Öyle değil mi?
Ya öyle.
İnşallah çok mutlu olursun ablacığım.
İnşallah.
Annemin kaftanı da sana çok yakışacak. Giysen de görsek.
Kına diye tutturmasaydı iyiydi ama o kadar istedi ki kıramadım.
Ne yapsın? Ben de yapamadı ya kadın. Sen de her şeyin en iyisi olsun istiyor.
Aslı. İnşallah artık hepimiz çok mutlu olacağız. Hepimiz.